Evet, herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Şu anda boş bir arazi bulmaya çalıştım ve buldum sonunda. Şimdi sizlere motosiklet nasıl kullanılır onu öğreteceğim. Da onu anlatacağım diyelim. Şöyle vitesimizi boşa alalım. Ayaklarımızı indirelim, stop edelim ve anahtarımızı alalım. Motorumuzu görüyorsunuz. 250 cc Lifan markalı bir motosiklet. Şimdi arkadaşlar bu motosikleti veyahut da bunun gibi motosikleti, yani 125 cc ve üzeri motosikletleri kullanmanız için öncelikli olarak en önemlisi vites düzenini öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi motosiklet çok tehlikeli bir araçtır. Fakat zevki çok fazladır ve araba alacak maddi durumu olmayan insanlar motosikletle iş yerlerine gidip gelebilirler. Seyahatlerini motosikletle sürdürebilirler. O yüzden mecburiyetlik de olabilir, keyif de olabilir ama şunu unutmayın, çok çok tehlikeli bir araçtır. Şimdi motosiklet nasıl kullanılır? Arkadaşlar öncelikli olarak vites düzenini öğrenmeniz gerekiyor. Ben size hemen kısaca vites düzenini anlatayım. Daha sonra 125 cc ve üzeri manuel vitesli motosikletlerin vites düzeninin %90'ı aynıdır arkadaşlar. Birinci vites en aşağı, birin bir üstü boş, boşun üstü 2, 3, 4, 5 diye gider. Bu bir vites. Bu vitestir arkadaşlar. Tamam, sol ayağınızda. Şimdi sağ ayağınızda da fren vardır. Şu debriyaj, sağdaki kol ise ön fren. Ön tekeri sıkan frendir. Şimdi vites değiştirmek için boşta motosikletinizi çalıştırdınız. Birinci vitese atmak için debriyaja basıp birinci vitese atmak için aşağı bastırıyorsunuz. Boşalmak için hafif yukarı kaldırıyorsunuz. Daha sonra 2'ye atmak için bir daha yukarı. 3, 4 diye gider. 3, 2. Hafif indirirseniz boş, tamamen indirirseniz birinci vites. 1, boş, 2. Birden direkt 2'ye atmak için de tam kaldırıp bırakıyorsunuz. Direkt birden 2'ye geçmiş oluyor boşa geçmeden. Vitesi inşallah öğrenmişsinizdir. Şimdi motosikletimizi çalıştırıyoruz. Kontağımızı takıyoruz ve kontağı açıyoruz. Kontağı açtıktan sonra arkadaşlar motosiklet hemen çalışmaz. Kontağı açtıktan sonra isterseniz motosiklete binip öyle açın kontağı. Ayaklarınızı kaldırdınız. Vitesi öncelikle debriyaja basarak boşa alıyorsunuz. Şu şekilde genelde bütün motosikletlerde ya vites göstergesi olur ya da hiçbir şey yoksa en azından bir boşta N işaretiyle gösterir. O ışık yandıktan sonra ayaklarınız kalkıksa şurada bir elektrik düğmesi olur. Her motosiklette olur hemen hemen. Bu elektrik düğmesi yukarıdaysa motosiklet çalışmaz. Neden? Çünkü elektriği kapalı. Şu şekilde elektriğini aşağı doğru açtıktan sonra debriyaja basabilirsiniz, basmayabilirsiniz. Bazı motosikletlerde basmadan çalışmaz. O yüzden söyledim.
Boştaysa motosikletinizi çalıştırabilirsiniz. Çalıştırdıktan sonra aynalarınızı kontrol edebilirsiniz, kaskınızı kontrol edebilirsiniz, kaskınızın kelepçesini kontrol edebilirsiniz, emniyet kemerini kontrol edebilirsiniz. Her şeyinizi kontrol ettikten sonra arkadaşlar debriyaja basıp vitesi 1'e alıp debriyajdan hafif çekerek şu elinizle gaz vererek debriyajdan hafif çekerek bu şekilde motorunuzu hareket edebilirsiniz. Durmak için de aynı şekilde debriyaja basıp ayak frenine basıyorum, duruyorum. Sol ayağımı yere koyuyorum. Daha sonra sağ ayağımı yere koyup vitesi boşa alıyorum. 1 ile 2'nin arası boştu arkadaşlar. 1'de kalktık. Şu şekilde hafif kaldırarak boşa alıyorum. Boşa aldıktan sonra elim debriyajdan çekip elektriğini kapattığım zaman motosikletimiz istop etmiş olur. Şimdi ilk motosiklet nasıl çalıştırılır, nasıl hareket edilir, vites düzenini anlattım. Şu anda da bir şöyle bir yola çıkacağız. Yola çıktıktan sonra yolda dikkat etmeniz gereken şeyleri anlatacağım size. Seyir halinde gidiyorsunuz. Yavaş gidiyorsanız eğer trafikte mümkün olduğunca sağ şeritten gitmeye çalışın. Daha sonra aynalardan sürekli gözünüzle, kafanızda değil gözünüzle arkanızı kontrol edin. Çünkü sizi sıkıştırmak isteyen bir araç olabilir. Ona göre önleminizi alırsınız. Daha sonra arkadaşlar sakın böyle vites değiştirirken falan vitese bakmaya çalışmayın. Ne bileyim işte bacağınız sızlamıştır, bacağınıza bakmaya çalışmayın. Ellerinizi bırakıp işte sırtınızı kaşımayın, şey yapmayın. Neden? Çünkü motosiklet biliyorsunuz çok tehlikeli olduğu için 1-2 saniyelik bile yoldan gözünüzü ayırdığınızda karşınıza bir köpek çıkabilir. Araç, önünüze giden araç durmuş olabilir. Ona çarpıp ölme riskiniz çok çok yüksek. Ölmeseniz bile sakat kalma riskiniz %100. Çünkü biliyorsunuz motosiklet araba gibi değildir. Evet, bu şekilde size motosiklet nasıl kullanılır onu anlattım. Şu anda sizlere bu önümde görmüş olduğunuz düğmelerden biraz bahsedeceğim. Şurası far düğmesi. Bir tık açtığınız zaman farlar yanar. İkinciyi açtığınız zaman farınız yanar. Farı yaktınız. Fakat yol çok karanlık ve etrafta hiç araba yok. Şu şekilde şuradaki düğmeyi yukarı kaldırdığınızda uzunlar yanar. Aynı arabadaki gibi. Daha ileriyi görebilirsiniz. Farımızı ve uzunlarımızı kapatalım çünkü hava gündüz, ihtiyacımız yok şu an. Şurası gördüğünüz gibi marş düğmesi, onu anlatmıştım. Elektrik düğmesi. Şurası da selektör. Şu kırmızı düğme selektör. Yani uzunları açıp kapatan düğme. Gördüğünüz gibi kırmızı korna. Şuradaki görmüş olduğunuz düğme ise sağ tarafa ittirdiğiniz zaman sağa sinyal verir. Sol tarafa ittirdiğiniz zaman sola sinyal verir. Üzerine bastığınız zaman da sinyalleri kapatır. Şuradaki görmüş olduğunuz da cikle arkadaşlar.
Ciplerin ne olduğunu bilmeyenler için söyleyeyim. Motosikletinizi çalıştırdığınızda motor soğuk olduğundan dolayı devirli çalışmaz. Deviri düşük çalışır. O yüzden istop etmemesi için biraz bunu çekip o şekilde çalıştırırsınız. O şekilde çalıştırırsanız bu kendiliğinden gaz verme özelliğidir. Motosikleti siz gaz vermeden onu çektiğinizde motosiklet kendi kendine gaz verecektir. Ve bu şekilde de motosikletinizin motorunun ısınmasına yol açacaktır. Aklıma başka bir şey gelmedi şu an arkadaşlar. Bütün bildiğim şeyleri size aktarmaya çalıştım. İnşallah bir kişinin de olsa fayda sağlayabileceği bir video olmuştur. Benim anlatacaklarım bu kadar. Videomuz buraya kadar. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.